Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft Survival'ın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar ben ta ilk birinci bölümde falan yatak yapmışım. İkinci bölümde camı tamamlamışım. Bu bölümde de camı, üçüncü bölümde de camı yapacağım. Yani üçüncü bölüme de camı yapacağım demişim ikinci bölümde. Yani benim her şeyim silinmiş, yok olmuş. Yatak da yapmışım normalde. O yüzden ben yatak aldım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, ben birkaç tane kazma yapıp madene ineceğim arkadaşlar bu bölümde. Bu bölümde maden kazacağız. Ee, belki yukarı camları da yaparız. Bir tane kazmam var ama ne olur ne olmaz bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi şu ormanın önünde aşağı kazalım. Orman maden. Artık taş devrine geçmemiz lazım. Şuradan kazalım. Yani maden bulamasak bile taş toplamış oluruz. Arkadaşlar buraları hızlandıracağım. Yani hızlandırmayı unutmazsam hızlandırırım inşallah. <laughs> Şimdi taş, taş kazmaya devam edelim. Bir madene denk gelemedik daha. Denk gelirsek çok güzel olacak. Ama bayağı bir taş kazandık zaten. Onlarla taş kazalım. Taş kılıç falan yaparız. Evet, şimdi arkadaşlar kırk tane taşımız olmuş. Şu on yedi toprağı elimize alalım.
Oyundan garip garip sesler gelmeye başladı. Şimdi kendimize bir tane taş eşyalar yapalım artık. Örümcek geliyor az kalsın. İlk olarak taş kazma yapacağım. Sonra taş kılıç yapalım. Beş sopa oldu. Tamam. Şimdi kılıç yapalım. Kazma ve kılıç yeter arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi iki tane yaptık. Neyse. Şimdi arkadaşlar gidelim aşağı kazmaya gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi hemen tekrar dönelim maden olmayan maden bir yerimize. Ama toprakları tekrar kazmamız gerekecek. O sorun var işte. Keşke o sorun olmasa. Arkadaşlar videoya sekiz like gelirse devam edeceğim. Edeceğim. Ben niye böyle konuşuyorum? sekiz like gelirse devam ediyoruz arkadaşlar. Yani ben çok video atmıyorum biliyorsunuz. Ama elimden geldiğince atmaya çalışıyorum. Çünkü biliyorsunuz yani dersler falan var. Evet, kırıldı. İşte o yüzden video atamıyorum pek arkadaşlar. Yani olabildiğince atmaya çalışıyorum. Zaten biz bayağı bir taş topladık arkadaşlar. Biz bir yukarıya çıkalım da şey yapalım. Kum toplayalım. Tavan için. Aslında tavan için kum toplamayacağım. Vazgeçtim. Şimdi şuradan çıkalım. Arkadaşlar ben yapmıştım tavanımı. Öyle hatırlıyorum. Yapmış mıydım? Yok, yapmamıştım herhalde ama toplayacağım ben kum neyse ya. Envanterden alacaktım arkadaşlar ama yani şu an hatırlamıyorum önceki bölümlerde yaptım mı yapmadım mı. O yüzden almayacağım.
Gidip kum kazacağım. Ya ben şu kumların yerini hep unutuyorum ya. Nedense. Süper atladık. Şimdi kumlara gidelim. Kazalım şimdi kumlarımızı arkadaşlar. Küreğimin canı da azmış. Daha yeni fark ediyorum. İşte. Şimdi kırılıyor arkadaşlar. Son. Kırıldı. Aa, yün. Aa, geçenki bölümde koyduğumuz yünler. Birinci bölümde mi ne koymuştuk bunu arkadaşlar? Ama gelmedi değil mi ya? Geldi mi? yirmi üç cam yeter mi? otuz cam yeter bence. Yani yeteceğini düşünmüyorum. Hem suyun altında hem de elmas oluyor. Şansımıza bir sürü kum olan yere evimizi yaptık yani. Evin yerini burada uygun bulduk. Çok iyi olurdu. Şu iki kumu da alıp yukarıya çıkacağım. Akşam oluyor. Çabuk eve gitmem lazım. Enderman yüzüne bakmamamız lazım. Yoksa bizi vurur.
Vizyonun mahzeni. Bunları atmamamız lazım. Ha, hoş geldin. Nasıl kurtaracağım buradan ya? Kaskı ister acaba? Hayır. Neyse, buradan zorla çıkacağız artık. Arkadaşlar ya da biz ölelim, niye çıkmaya uğraşıyoruz? Öldüreceğim ben kendimi. O hile sayılmıyor arkadaşlar bence, yani ölüyorum sonuçta. Şimdi geldik arkadaşlar. Hemen şöyle eşyalarımızı yerleştirelim. Hemen koyalım arkadaşlar. Oha, otuz altı kumumuz olmuş. İyi, otuz altı bayağı yeter de artar bile arkadaşlar. Şimdi şu tahtaları ben ema şeye koymak istiyorum, sandıklara. Her şeyi bir sandığa boşaltayım. Sandığı hiç kullanmadım. Ve bir tane daha crafting table var. O da yedekte dursun. Crafting table ama bitmiyor zaten. Kalsın orada. Bir sürü kil toplamışız. Bir sürü diyeceğim de o da dört. Hemen şöyle koyalım arkadaşlar. Şu örümceklere de sinir oluyorum. Hemen şimdi yatağımıza girelim. Hatta önce şunları koyalım. Odun. İnşallah odun sıkıntımız yoktur diyecekken. Tamam. Arkadaşlar rastgele basacağım. Etrafta canavar var diyor ama. Oh, artık uyuyabiliriz. Uyuyabiliriz, uyku çekebiliriz. Arkadaşlar tavan camlarını da yapıp videoyu bitireceğim zaten arkadaşlar. Hiç verimli geçmiyor videolarımız. Biliyorum. Minecraft'ta pek başarılı değilim survival konusunda.
Arkadaşlar ben şimdi videoyu durdurayım. Odun toplayıp geliyorum ben. Arkadaşlar topladım. Arkadaşlar topladım odunları. otuz üç tane topladım. Hemen bunu koyalım. Pişsin. Camlar. Ee, arkadaşlar ben videoyu durdurayım şimdi. Cam pişinde de tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, camlarımızın yarısı geldi. Arkadaşlar ben şey düşündüm. Camları yukarıya yapacağım yani. Gösteririm şimdi arkadaşlar. Hemen blok alalım şuradan biraz. Yukarıya çıkmak için. Şu şekilde yapacağım arkadaşlar. Üstümüzü yani öyle insan boyutunda kapatmayacağım. Minecraft'taki insan boyutunda. O neden ya? Neden? Arkadaşlar ben şu işi bir halledeyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, evi hallettim. Aklıma benim şöyle bir fikir geldi arkadaşlar. Yapalım. Evet arkadaşlar, üstümüzü direkt kapatmayacaktım. Tam Minecraft'taki insanın boyu oluyor öyle. Ev bayağı şey, üstü dar olurdu. O yüzden böyle yapmaya karar verdim. Evet arkadaşlar, buradan açılırsa evet açılıyor. Yetecek gibi duruyor ama bakalım. Şimdi yerleştireyim. Arkadaşlar şimdi tekrardan alacağız. Bir dakika. Ya aşağı inmek istemiyorum. Yanlışlıkla indim. Arkadaşlar yetecek gibi gözükmüyor. Yarısını da diğer bölümde tamamlarız arkadaşlar. Bayağı uzun oldu çünkü. Yani YouTube'a zor yükleniyor video arkadaşlar. Arkadaşlar bu camı da koyup ben videoyu kapatıyorum. Diğer bölümümüzü diğer yarısını da sonra tamamlarız arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Videoya sekiz like gelirse dediğim gibi devam edeceğim. Görüşmek üzere.